Bu soruyu çözmeden önce bilgi vermek istiyorum. Şöyle ki bu bilgi önemli, bakın bu öğrenmek gerekiyor. 1 bölü n çarpı n artı 1 şeklinde verilen fonksiyonlarda, ifadelerde aslında bu neye eşittir? 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 1'e eşittir. Örnek vereyim. Mesela 1 bölü soruda da vermiş 12. Aslında bu nedir? 1 bölü 3 çarpı 4 değil mi? 1 bölü 3 çarpı 4. Biz bunu nasıl ifade edebiliriz? 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4. Gerçekten de bak paydaları eşitlediğinizde cevabın 1 bölü 12 geldiğini görüyorsunuz. Demek ki bunu böyle yazabiliyormuşuz. O zaman gelelim soruya. 1 bölü 12 vermiş. 1 bölü 12 neydi? Önce şöyle yazayım net olarak görmeniz açısından. Şöyle tek tek yazayım biraz. Normalde hızlı bir şekilde çözeriz ama görmenizi istiyorum. Evet, daha devam etmeye gerek yok. Şöyle gidiyoruz. 1 bölü, buraya x parantezine aldığımız zaman x artı 1 zaten görünüyor. Şimdi burası ne yapar? 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4 artı 1 bölü 4 eksi 1 bölü 5 artı 1 bölü 5 eksi 1 bölü 6. Bu şekilde gidiyor. En son ne olmuş olur? 1 bölü x eksi 1 bölü x artı 1. Göründüğü gibi bakın burada evet bunlar birbirini götürüyor arka arkaya gelen. En son böyle gidecek. Son arkaya gelen de bunu götürecek. Geriye kalan ne olmuş olacak? 1 bölü 3 eksi 1 bölü x artı 1. Tabi limit x sonsuza giderken. Şimdi x yerine o zaman sonsuz yazmamız lazım. 1 bölü 3 eksi 1 bölü sonsuz artı 1 de nedir? Sonsuz demektir. Biri sonsuz sayısına böldüğümüz zaman, yani herhangi bir sayıyı sonsuza böldüğümüz zaman sonuç 0 çıkar. Oradan da cevap 1 bölü 3 olmuş olur. Cevabımız A şıkkı.